Merhaba, ben Arzu Demirel. Instagram hesabım Arzu İşçi Demirel. Bugün sizlere Romeo ve Juliet kadar e, ünlenmiş bir e, aşk hikayesinden bahsedeceğim. E, bunu e, Ronald, bu Ronald Duncan'ın Abélard ve Héloïse e, kitabı. E, mektuplardan oluşuyor. Helikopter Yayınları tarafından basılmış. E, Ronald Duncan bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz seksen iki yılları arasında yaşamış. E, şey, oyunları var. E, bu e, onun ilgisini çekiyor Abélard ve Heloise'in hayatı ve onu kitaplaştırıyor. E, şimdi e, Frans, e, bu Abélard ve Heloise'in hayatına gelirsek, e, bin dokuz yüz, bin yetmiş dokuz yılında Abélard on ikinci yüzyılın belki de Ortaçağ'ın en parlak e, din adamlarından biri ve e, çok ileri gelen soylu bir ailenin oğlu. Birçok e, dönemin önemli insanlarından eğitimler alıyor. E, e, ve bu eğitimin zarif, yakışıklı, hayat dolu, etkileyici bir sesi olan, kendinden çok emin görülen e, Abélard o dönemde kendini dünyanın merkezinde hissediyordu diye hayat hikayesinden bahsediliyor. E, ve e, kibirli ve kurumlu bulduğunu açıklıyor kitabında da, kendi, bunun içeriğinde de. E, Notre Dame e, kate-, tam o dönemde Notre Dame Katedrali'nin civarında dayısı Fulbert ile yaşayan Héloïse adlı e, yaşadığı e, dö-, genç kızla tanışıyor. Bu genç kız ondan e, ders alıyor. Yalnız bu genç kızın bir özelliği var. Fransa'da ünlü bir kadın düşünür olarak e, kabul ediliyor ve yaşadığı dönemin e, özelliklerine bakacak olursak e, dönemine göre çok ileri birisi. Hatta e, arka kapak yazıda diyor ki yazışma, e, dönemin kadınlarında pek rastlanmayan bir kültür eğitimi ve toplumsal ve bilince ve duyarlılığa sahip diyor. Şimdi Heloise'in en büyük özelliği bunlar, e, eğitim aldıktan sonra Héloïse hamile kalıyor ve Abélard onunla evlenmek de istiyor ama Héloïse aşkını e, sekteye uğrayacağını düşünüyor. Şöyle ki onların aşkı bir kurumsal kimlik olmadan e, da güçlü ve e, ona olan sevgisini göstermek için ben senin metresin olmaya razıyım, evlilik e, istemiyorum diyor. Fakat bu e, dayıları, dayısı Fulbert onların peşini bırakmıyor, onları kötülüyor, karalama kampanyası yapıyor. E, daha sonra da Abelard'ın evine baskın düzenleyip Abelard'ı hadım ediyor. Zaten buradaki mektuplar e, Héloïse başlatıyor. E, Héloïse başlatıyor. Abe, ben kitabı özellikle okumanızı çok istiyorum. Umarım hani basım var diye düşünüyorum ama hani e, sahaftan da bulmaya çalışırsanız e, çok e, Ara ara okuyacağınız ve size değişik bir tat uyandıracak bir e, mektuplaşmalar olacak. O döneme on ikinci yüzyıla göre nasıl bir e, karakterde kişilerle karşılaştığımızı, nasıl bir aşkın olduğunu anlayacaksınız. E, ikisi de hadım edilince e, Abélard bir e, manas, e, bir manastırın başına e, Héloïse e, e, manastırın başının baş bir e, manastırın baş rahibesi oluyor. E, Abélard da başka bir manastırın başına geçiyor. Hepsi bir baş rahip ve baş rahibe oluyorlar ve yıllarca hiç e, görüşmüyorlar. E, bin yüz otuz iki yılında Helo, Helo, Héloïse mektuplaşmayı başlatıyor ve neden burada, neden manastıra kendini kapattığı, Abelard'la olan aşkının onunla ne anlam ifade ettiğinden bahsediyor ve on, yirminci yüzyılda aşkları Romeo Juliet'inkiler kadar ün kazandı diyor. Zamanında Abelard'ın kitapları yasaklanıyor. Ama en son birlikte bir e, ikisinin de kemikleri Abelard'ın ölümünden sonra Helois'in yattığı mezara e, e, Helois'in manastırına naklediliyor. Héloïse de bin yüz altmış üçte onun yanına gömülüyor. Ve hala me- mezarlıktaki anıtlara ziyaretçilerin e, en sık uğradığı mezarların başında geliyor. Şimdi e, çok güzel bir e, kitap. Bu mektuplaşmaları zaten seviyorum. Duygu yüklü oldukları için. Ve dönemine on ikinci yüzyıla göre farklı bir karakter oldukları için de çok dikkat çekiyor. E, tavsiye ediyorum. E, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Kanalıma abone olursanız memnun olurum.